Ee, öncelikle teknik binamızın teslimini verdik. Teknik bina tamamlanmış durumda. E, fora kazık imalatında yaklaşık olaraktan yüzde elliyi bitirmiş durumdayız. E, haricinde şu an demir işçiliğine başladık. Demir imalatımız, temel imalatımız devam etmekte. E, temel imalatımızda yaklaşık olaraktan üç bin metrekarelik bir alanı bugün itibariyle teslim aldık. Ee, onun tesliminden sonra fora kazığın durumuna göre geri kalan tüm temel kısımlarını teslim al- almayı düşünmekteyiz. Ee, genel olarak hastanede yaklaşık olaraktan e, teknik bina harici hastanenin ana binası için konuşuyorum. Hastane ana binasında yaklaşık olaraktan yüzde yirmilik bir ilerlememiz söz konusu. E, Şu an mevcut hastanenin yetersizliği sebebiyle polikliniklerde ve acil kısmında yaşanan problemlere tamamıyla e, son bulmasını bekliyoruz. yüz yataklı hastane olarak geçmesine rağmen istenmesi durumunda, talep durumunda e, bizim şu anki yaptığımız hazırlık yüz elli yataklık bir hastane için yeterlidir. E, ekstra olaraktan e, gönderilecek uzman tabiplerle birlikte Yüksekova'nın sağlık probleminin kökten çözülmesini beklemekteyiz.